Başlangıçta Magic the Gathering adlı kart oyunu ile ilgili bir ticaret platformu olarak tasarlandı. Ancak sonrasında dünya çapında Bitcoin işlemlerinin %70'ini gerçekleştiren bir borsa haline geldi. Bugün Mt. Gox'un 2014 yılında yaşanan çöküşünü, öncesini ve sonrasını konuşacağız. Ben Ödül Derya Dikmen, ICRYPEX Kripto Para Borsası'nın kanalına hoş geldiniz. Her şey eski ABD Başkanı James Garfield'ın torunu Richard Garfield'ın 1993 yılında ilk toplanabilir kart oyunu olan Magic the Gathering oyununu yaratmasıyla başladı. Garfield ve ekibinin geliştirdiği bu kart oyunu kısa sürede büyük ilgi topladı. Alpha adında çıkardıkları kart serisi kısa sürede tükendi. Ardından başka setler çıkardılar. Ancak bunları da sınırlı sayıda üretim yaptılar. Ürün nadir olunca kartlara ilgi yükseldi ve değeri de artmaya başladı. Mesela geçtiğimiz yıllarda Yüzüklerin Efendisi özel seti çıkardılar. Set içinde The One Ring diye bir kart var. Tek üretim var ve değerinin 2 milyon dolardan fazla olduğu tahmin ediliyor. Bugün NFT kavramıyla bunun gibi fiziksel kart oyunları dijital dünyada da temsil ediliyor. Bu da oyunların kripto ekosistemiyle daha yakın ilişki kurmasına yol açtığını söyleyebiliriz. Tabii o zaman yıl 2007, yani daha Bitcoin Manifestosu yayınlanmamıştı. Mt. Gox ismi Magic the Gathering Online Exchange'in kısaltması olarak bu kartların alım satımı için bir platform olarak çıktı. Bu platformu kuran ise bugün kripto para dünyasında oldukça aktif olan Ripple ve sonrasında Stellar'la adını bolca duyduğumuz Jed McCaleb'dan başkası değil. McCaleb 2010 yılına kadar platformu kart alım satımına alan açmak için kullandı. Ancak sonrasında kartlara olan ilgi ve kullanıcı talebinin az olması nedeniyle ya da belki Bitcoin'in McCaleb'a daha çekici gelmesi nedeniyle bu siteyi kullanıcıların Bitcoin alıp satabileceği bir platforma dönüştürdü. Bu dönüşüm Mt. Gox'u Bitcoin ticareti için dünyanın en büyük borsalarından birisi haline getirdi. Sonuçta Bitcoin henüz emekleme aşamasında olan yeni ve devrim niteliğinde bir dijital para birimiydi. Blok zinciri teknolojisi henüz daha geniş kitlelerce tanınmıyordu. Ancak Bitcoin'in merkeziyetsiz yapısı ve düşük işlem maliyetleri gibi avantajları erken benimseyenler arasında hızla popülerlik kazandı. Mt. Gox öncesi Bitcoin ticaretine olanak tanıyan birkaç erken dönem platform ve yöntem mevcuttu elbet. Bunlardan birisi bitcoinmarket.com'du. 2010 yılında kurulan platform kullanıcıların Bitcoin'i dolar karşılığında alıp satmasına olanak tanıyordu. Bitcoin'in ilk zamanlarında bazı web siteleri de vardı. Buralar kullanıcılara ücretsiz olarak küçük miktarlarda Bitcoin'ler dağıtıyordu.
Bu siteler Bitcoin'in yaygınlaşmasını teşvik etmek amacıyla tahmini Satoshi Nakamoto ve diğer erken benimseyenler tarafından oluşturulmuştu. Yani bugüne kadar biraz daha ilkel ve gayri resmi yöntemler olduğunu söyleyebiliriz. Mt. Gox'un ve benzer merkezi borsaların kurulmasıyla birlikte Bitcoin ticareti daha düzenli ve erişilebilir bir hale geldi. Bu kadar büyük ilgi görmesine rağmen McCaleb Mt. Gox'u 2011 yılında Mark Karpeles'e sattı. Mt. Gox bu erken dönemde Bitcoin ticaretinin ana merkezi haline geldi ve 2013 yılında dünya çapında Bitcoin işlemlerinin %70'ini gerçekleştiren en büyük borsa oldu. 2014 yılının Şubat ayına geldiğimizde Mt. Gox yönetimi borsadaki Bitcoin'lerin büyük bir kısmının kaybolduğunu fark etti. Bunun üzerine borsa tüm işlemleri durdurdu ve kısa süre sonra iflas başvurusunda bulundu. Hack'in kamuoyuna duyurulması kripto para dünyasında büyük bir şok yarattı elbet ve kripto fiyatında ciddi bir düşüşe de neden oldu. Mt. Gox'un hack olayından sonra yaklaşık 850 bin Bitcoin kaybolduğu açıklandı. O dönem bu miktar 450 milyon dolar değerinde o civarlardaydı. Ancak 200 bin Bitcoin hack'ten sonra borsanın soğuk cüzdanlarında bulunuyor. Bu Bitcoin'ler bugünkü geri ödeme sürecinde mağdurlara dağıtılmak üzere şu anda ayrılmış durumda. Bunu böyle kolayca bir anda 850 bin Bitcoin kayboldu falan diye söylüyoruz ancak süreç biraz daha karmaşık. Hack olayı 2014 yılında duyurulmuş olsa da aslında hack'in birkaç yıl boyunca fark edilmeden devam ettiği ve uzun bir zaman dilimine yayıldığı anlaşıldı. Yani borsa hızla büyüdü ancak borsanın altyapısı ve güvenlik önlemleri bu büyümeye ayak uyduramadı. Bu dönemde Mt. Gox güvenlik açıkları nedeniyle saldırılara uğramaya başladı. Özellikle 2011 yılındaki bir saldırıda hackerlar borsanın sıcak cüzdanına bağlı olan cüzdana erişim sağlayarak Bitcoin çaldılar. Bu ilk saldırı sonrasında borsa kısa bir süre kapatılıyor. Ancak Mt. Gox o dönemde bu sorunu çözdüğünü duyursa da, yani yeniden faaliyete geçse de bu ilk saldırıyla borsanın sisteminde ciddi bir güvenlik açığının var olduğu çok aşikar hale geliyor ve hackerlar 2011 yılından itibaren, asıl üzücü olan bu, küçük miktarlarda Bitcoin çalmaya devam etmişler ve bu işlem yıllar boyunca fark edilmeden devam etmiş. Her seferinde birkaç Bitcoin çalındığı için Mt. Gox'un yönetimi uzun süre bu durumu fark edemiyor. İşte yıl 2014'ü gösterdiğinde toplamda 850 bin Bitcoin çalındığı anlaşılıyor. Hack'in arkasındaki kişi veya kişiler bugün resmi olarak, bugün ve o zaman da resmi olarak hiçbir zaman bulunamadı. Bunlardan en trajik olanı ise Mt. Gox'un soğuk cüzdanını, yani İnternete bağlı olmayan, daha güvenli olarak kabul edilen cüzdandan da gerçekleşmiş olması, büyük ölçüde private key, özel anahtarın ele geçirilerek gerçekleşmesi. Private key bir kripto cüzdanına erişim sağlayan en kritik bilgi ve bu anahtar ele geçirildiğinde hackerlar cüzdandaki tüm varlıklara ulaşabilirler. Ayrıca işlem manipülasyonu adı verilen bir güvenlik açığı da bu süreçte kullanılmış ancak en büyük hırsızlık private key'in ele geçirilmesi. Peki bu nasıl oldu? Yani her ne kadar kripto para birimleri soğuk cüzdanda bekletilse de maalesef ki private key'lerin bir kısmının çevrim içi ortamda saklanılmasıyla mümkün olduğu düşünülüyor. Mt. Gox skandalının ardından Mark Karpeles ciddi yasal sorunlarla karşı karşıya kaldı o dönem. Japonya'da tutuklandı ve dolandırıcılık, zimmet ve veri manipülasyonu suçlamalarıyla da yargılandığı biliniyor. 2019 yılında veri manipülasyonu suçundan suçlu bulunuyor ancak şartlı tahliye ile serbest bırakılıyor. Son okuduğuma göre ise yeni bir kripto para borsası kurmaya hazırlanıyor. Seul'da blok zinciri etkinliğinde yeni planları hakkında konuşarak Avrupa pazarına hitap edecek yeni bir kripto para borsası kuracak. Ana merkezi ise Japonya olacakmış. Borsanın müşterileri adına şeffaflığa odaklanacağını söylemiş ve eklemiş. Eğer Mt. Gox döneminde bugünün teknolojisi olsaydı böyle bir hack asla yaşanmazdı. Burada tabii teknoloji eksikliği ve insan hatası dahil bir dizi faktörün olduğunu söylemek hiç yanlış olmaz. Bugün Mt. Gox'un çöküşünden yıllar sonra mağdurlara geri ödeme süreci nihayet başlatıldı. Bu süreç mağdur olan kullanıcıların kayıplarının bir kısmını telafi etmeyi amaçlıyor. Mt. Gox mağdurları geri ödemelerini Bitcoin veya 2017'de Bitcoin'den gelen Bitcoin Cash olarak alabilecekler. Bu durumda mağdurlar bugünkü yüksek piyasa değeri üzerinden kripto paralarını geri alabilecekler. Nakit ödeme seçeneğini tercih etmek isteyenler ise Bitcoin'in güncel piyasa değeri üzerinden hesaplanan bir ödeme alacak. Mağdurlar geçmişe göre çok daha değerli olarak geri alım yapabilecekler ama yatırımcılar için yılların stresidir sanıyorum. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. ICRYPEX Kripto Para Borsası'nın kanalını takip etmeyi unutmayın. Finans, teknoloji, kripto paralar hakkında her şeyi bu kanalda konuşuyoruz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.